Bugün günlük kutu açılımı yapıyoruz. Ben birinci günü alacağım şimdi.
Ne yapacaksın sen? Böyle böyle.
Abi bana sesini koyacağım.
Koymuyor. Dislike atarım.
Abi sen konuşuyor, konuş.
Sana ne la?
Bana ne?
Benim o la.
Tamam, şimdi 90. gününcü bu ne günlük? Ha, günlük kutuyu açtım. Tamam. Ne çıktı? Para para para. Adamı biter. Yapma yara. Para para para. Para. Ay dur, bunu açmayacağım. Tamam, çevirdim. Bu ne ya? 500 para ne be? Neyse. Bunu alalım. Hadi bit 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 bit. Hadi bitti, bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Durun, bakmam lazım. Oha. Nasıl oldu bu? Aşağı %2'lik şeyi çıkarım az önce. %2 arkadaşlar. %2 şans var. Ve çıktı. Çok mutluyum. Neyse, 14 saat 57 dakika sonra açılıyor. Ben bunu bir daha çevireceğim. Bu ne ne? Bu sefer böyle mi çevireyim? Nasıl çevireyim? Durun. Şöyle yapayım. Tamamdır. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Neyse. Sen kadar bende. Şöyle. Şöyle şöyle yapayım. Hı, bu buraya. Oy oy, ne oluyor ya? Öf.
Tamamdır. Tamamdır. Kapat, kapat, kapat. Ha. Niye çık çık? Hadi. Çeviriyor, sesi geliyor ama şu anda ben görmüyorum. Ya bu ne be? Bu ne ya? Ben şimdiden istiyorum, bakın. Tıklıyorum. Bakın şu anda üstü karaydı. Bakın üstü kara. Ondan varsa bana verin. Don ve arkadaşları. Arkadaşlar kel kartal mı olur ya? Bu ne ya? Ben şunun hepsini aldım diye biliyorum. Aa, saçlarını almışım. Oha, saçı çok tatlı. Yüzünü de alacağım. Saçını da alacağım. Havalı saç, havalı saç. Durun, dinleyelim bir. Çok güzel durması da alalım. Bir şey olmaz, aldık. Yüzü de alacağım.
Doğru.
Abone misin? Şu anda seni kabul edemem. Abone olduğunda emin değil. Değil. Abone misin? Abone misin olmaz. Yüzünü de aldık. Tamamdır. Bitti. Bu ne? Ya ben bunu çok beğendim. Çok beğendim. Yani hepsi bende var. Sadece şu şapka yok. Yani o kadar. Yani. Şu pek çok tatlı duruyor. Bakalım. Oha niye bu? Uygun paramı biriktirip bunu alacağım. Bu zırhı alacağım parayı biriktirip. Bundan da istiyorum. Ama asıl istediğim bu. Çok tatlı. Değil mi? Baksanıza. Çok tatlı. Üstü de çok tatlı. Ama çok tatlı değil. Ayakkabısı da güzel. Evet, oy. Bence çok tatlı ama.
Isılamış işte. Isıl zırh. Oy. Ben çok yanlış yanlış şeyler yapıyorum. Ben bunu çok beğendim. Paramı biriktirip bunu almayı düşünüyorum. Ya da şu iki yüzü alacağım. Mecbur yani. Paramı biriktirip. Bu ne? Niye bu böyle pahalı? Ha, bunun pembesi. Ha, bakın çantası da var. Kaskı da var. Bakın kaskı. Bu üstü altı ayakkabısı. Eldiveni ve çantası. Çok tatlış bence. Sky'ımın da güzel ve tatlı. Ben Sky'ın zırhını istiyorum. Niye herkes benimle arkadaş istiyor olmak istiyor? Neyse olayım hadi. Neyse oluyorum. Oldum. Arkadaşlar ben ışınlanmayı. Ay, ay ne oluyor ne oluyor? Durun ben şu deneyeceğim o yüzden. Sanki bir şeyin tadını beğenmemiş gibi duruyor ama her neyse. Durun ben bunu... Durun. Bir saniye arkadaşlar. Şunu şöyle takacağım. Sonra şunu giydirsem ya da bunu. Bu güzel oldu. Bu. Evet bu. Aslında bu. Bu. Bence güzel oldu. Yani ama yüz birazcık garipmiş. Ama her neyse kader. Tamamdır. Bunu giyeyim. Tamam alalım. Hop tamam.
Ama yine paramı verdi. <laughs> Arkadaşlar düşünsenize. Bakın hani paramı görüyorsunuz ya. Orada 2, 2, 2, 2, 2 olsaydı değil mi keşke? Keşke. Ama keşke şu olsaydı. 9, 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 9. Bir saat sonra 9, 9, 9 olsaydı değil mi? Orayı sıfır niyetine gösterirlerdi. Ama ya da nokta. Güzel yüzdü. Ben şu kıyafeti çok beğendim. Ama bunu daha çok beğendim çünkü bunun kulağı var. Ya bu ne kadar ya? Gerçek para olmuş. Adı ne oldu? Nerede? Nerede? Kanalıma abone ol diyelim. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ay ay. Aa, bu ne oldu mu? Bakacağım ha. Bakacağım tamam. Dur bir saniye, bir dakika bekle diyeceğim. Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Arkadaşlar hoşçakalın. Bye bye.